Hayır arkadaşlar, size bugün ip atlama stratejisini göstereceğim. bir iki hop. Lan! Kendinize bir sayı belirleyin. bir iki mesela. bir iki hop. bir iki bir iki hop. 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 Kendinize belli bir sayı belirleyin. Bu şekilde de bir saniye gelin. Ha! Bu şekilde de bir iki hop. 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 bir iki. bir iki. bir iki. bir iki. bir iki. Bu şekilde. Video.